Malumunuz olduğu üzere on yedi Aralık'ta yapılan ve küresel emperyalizmin desteğiyle ülkemizde devletin içinde çöreklenmiş paralel devlet yapılanması ile kimi yargı mensupları ve emniyet içindeki kirli yapılanmaların desteğiyle ülkemizin çatışma ortamına sürüklemek istemektedirler. Bu gerçeklerin ortaya çıkması ile halkın özgür iradesine darbe planları deşifre olmuştur. Halkımızın gözü, kulağı konumundaki basın mensupları aracılığıyla Diyarbakır'ımızda bazı kurumlardaki atama usulsüzlüklerini sizlerle paylaşmak istiyoruz. AK Parti hükümetlerinden önce ilimizin çeşitli kurumlarında kurumlarına ehil olmayan amirler ve yönetici atanmışlardı. Atanan bu kişiler geçmişte yarardan çok zarar vermişlerdir. Biz bu görev sorumluluğu ve bilinciyle ahlaklı ve başarılı idarecilerimizi bundan tenzih ederiz. Özellikle milliyetçi yaklaşımlarla bölge halkına güvenmeyip farklı bölgelerde istihdam amaçlı ataması yapılan kurumlara büyük sıkıntı oluşturmaktadırlar. Gençlik Spor Bakanlığı'na bağlı Diyarbakır Gençlik Hizmetleri ve Spor İl Müdürlüğü'nde çekirdekte yetişen bilgili, birikimli ve çalışkan olan personelimizin personellerini açmış olan merkez ve şube müdürlüklerinde görevlendirmeyerek yine kendi gibi kurum dışında özellikle de Milli Eğitim Müdürlüğü'nde geçici görevle getirmiş olduğu öğretmenlere bu görevleri vererek oradaki çalışan personellerin çalışma şevkini ve çalışma barışını bozmuştur. Bu itibariyle, bugün itibariyle altı öğretmen Milli Eğitim Müdürlüğü'nden kuruma memur olarak getirilip bunlardan üçü şu an Gençlik, İl, Gençlik İlçe Merkezi yapılmış ve Gençlik Merkezi Müdürü olarak atanmayı beklemektedirler.